Ferit, bekle.
Ne oldu Hande? Ne işin var senin burada?
Beni herkesten iyi sen tanıyorsun. Nasıl bir ruh hali içinde olduğumu en iyi sen anlarsın.
Anlamıyorum. Çünkü hiçbir sebep eline silah alıp birini vurmayı haklı çıkarmaz.
Hepsini seni kaybetmekten korktuğum için yaptım. Özür dilerim. Keşke o gün Yaman'ı ahırda durdurabilseydim. Keşke bir anlık öfkeyle elime silah almasaydım.
Keşkelerin umurumda değil.
Ferit dur ne olur. Dinle beni lütfen. Hatırlıyor musun? Lisede okuldan kaçıp kaçıp denize doğru koşardık seninle. Hani Eyfel Kulesi'nde gizlice sabahlamıştık. Çok eğlenmiştik. Bunların hepsini biz seninle yaşadık. Senle ben. Yaman yok. Ben Yaman'ı seçecek olsam çoktan seçerdim. Sevseydim çoktan onunla evli olurdum. Ferit, elime silah alıp ateş ettim ben ona. Sevseydim kıyabilir miydim hiç bunu düşün. Ben bir tek seni seviyorum. Ferit sen benim çocukluğumsun. Bırakma beni ne olur. Ne olur. Ferit gözümün içine bak. Gerçekten vazgeçtin mi bizden?
Ayşe ile evlendiğime göre vazgeçmişim değil mi?
Ben yapamıyorum. Atamıyorum bunu. Ferit. Alacaksın. Madem kafanda bitirdin, sen at bunu. Ben atamıyorum çünkü.
Çok atmak istiyorsan al kendin at. Atacaksan kendin at.
Ben yapamıyorum, kahroluyorum, görmüyor musun? Sana söz veriyorum, rahatsız etmeyeceğim bundan sonra sizi. Ama ne olur arkanı dönme. Arkadaş kalalım bari, bilmiyorum.
Hande.
Evet.
Artık kimseyi üzme olur mu? Sen de üzülme.
Hala bana aşık olduğunu biliyorum. Sana da ispat edeceğim. Göreceksin.
Kalp Yarası A T V'de.